Ya şu Bülent Ersoy'un mezarlıktaki anları da çok komik değil mi? <laughs> Seyrettiniz mi onu? Kimin <laughs> cenazesi ya? Ricky Gervais'te de böyle bir şey var. Yani hani bazen öyle yerlerde öyle komik şeyler oluyor ki insan böyle bir utanıyor. Şimdi burada <laughs> birisinin cenazesi. Bülent Ersoy diyor ki hadi babasının cenazesi aylar sonra ortaya çıkıyor. Şeyde yani eski hikaye yeni çıkıyor. <laughs> Yanındaki de diyor ki çok dar değil mi diyor, <laughs> mezarlığa bakıp. E o da <laughs> diyor ki yok diyor, standart diyor. <laughs> Şimdi Bülent Ersoy diyor ki ben ne olacağım ya? <laughs> Ben standarda sığmam ki diyor. O da diyor ki sana daha büyüğünü yapacağız. <laughs> Ama asıl en komiğin yanında bir kadın var, orada kopuyor, gördün mü? <laughs> Düşünsene cenazedesin yani. Bugün faiz indirimi olacak mı olmayacak mı diye bekliyoruz. Olmayacağını biliyoruz. Niye? Nebati dünyasında olmuyor çünkü. Birileri daha geldi vallahi. Duyan geliyor, duyan geliyor. Çok kötü bir günde geldik abi. Her yer kapalı. Akşam bir yere gitmeyecek miyiz? Gidecek miyiz? Bu Kreuzberg artık böyle bir kafelerin, barların olduğu bir yer mi dönüştü?
Doğru.
Türk mahallesi gibi değil yani.
Artık hype bir yer.
Öyle mi? Daha böyle hype, hype bir yere gideceğiz. Hype yaratacağız yani. Nereye gidelim bilmiyorum. Bize tweet mi atsınlar? Kenan'a mesaj atın abi. Kenan et Dipnot T V'ye.
Instagram yazalım, daha kolay olur.
Öyle mi? Esas Kenan. Instagram'dan <laughs> Kenan Taş <laughs> yalnız içmesin. <laughs> Bu çay içiyor ya. Gerçekten çay içiyor. Yalan söylemiyorum. Hatta bazen diyorum oğlum oraya da bari kadehe koyma diyorum şu çayı. <laughs> Anlıyorlar diyorum ya. Berlin'in Berlin. Bize gelin diyor İsa Arslan. İsa ver adresi, geliyoruz. Prag'a gel diyor. dört saat Berlin'e. Gider miyiz? <laughs> Biz öyle ciddiye alıyormuşuz.
Araba bu.
Araba burada, basıp gideriz. Yok bu akşam. Elhamra'ya gidin diyor. Elhamra ne? Elhamra diye bir yer. Abi nargileciye mi yolluyorsunuz? Berlin'e gelip nargileciye mi gideceğiz ya? Öyle vardır ya. Berlin'e geldik, çok iyi bir yerde yemek yiyeceğiz. Nerede? Çok iyi bir Türk lokantası var. Ya bir dur ya, Türkiye'den <laughs> geliyoruz. Allah'ım ya.
Ha, ne diyorduk? Rusya Merkez Bankası dün bir faiz indirimi yaptı. Şimdi biz biliyoruz ki Nebati dünyasında faizi arttırmayacaklar. Faiz artmayınca ne artıyor? Enflasyon böyle gidiyor. SpaceX'le Türkiye'deki enflasyon yarışıyor biliyorsunuz ya da Türk lirası. Ne oldu? Şapkadan tavşan çıkartılmıştı. on altı elli mi şu anda? on, ha?
on altı kırk yedi.
on altı kırk yedi. Çok iyi. Sen de bir AK Partili havası var bak. on altı elli mi diyorum? Yo, on altı kırk yedi. Ha, tamam ya, rahatladım ben şimdi. Ben bir an on altı elli zannettim biliyor musun Kenan?
AK Parti milletvekili de rahatsızmış. O yüzden toplantıya çağırmışlar.
Rahatsız mıymış? Nebati Bey mi çağırmış? Toplantıyı açıyorum. <laughs> Düşünsene. Bakın gözlerime. Gözlerime bak. Sen de bak. Sen de bak sen. Bu arada Güldür Güldür'de e, bir altılı masa şeyi geliyormuş şimdi. Merakla bekliyorum. E, şey söyledi. Yılmaz Erdoğan söyledi. Abi özledik böyle siyasi hicvi ya. Bakın ya, bugün iktidar olur, yarın muhalefet olur. Böyle yani hani adım adım yavaş yavaş. Neyse. Ruslarda bir Nebati Bey gibi bir bakan olmadığı için gözleri güzel. Onlar daha farklı yöntemler deniyorlar. Ortodoks yöntemler dediğimiz, yani yüzyıllardır ekonomistlerin denediği, sonuç aldığı, olumlu olumsuz çeşitli farklarını deneyerek yaşadıkları, farklı ülkelerdeki örneklerini gördükleri ve oradan da dersler alarak uyguladıkları ekonomi politikalarını uyguluyorlar Ruslar. Bakar mısınız? <laughs> Yani aklın gerektiği şeyi yapıyorlar. Yani dur abi şu ülkenin üzerinde bir şey deneyelim dememişler Ruslar. Adam düşün bak, gidelim Ukrayna'yı işgal edelim diyor. Ya bir de bir şey hazır işgal etmişken bir de bir şey deneyelim şu Rusların üzerinde demiyor. Diyorlar ki ya bir dakika, genel evrensel ekonomi kuralları var, biz onlarla şey yapalım. Ve de adamlar savaş ilk başladığında yüzde yirmiye yükselttiler faizi. Yüzde yirmi. Tak diye hiç bir an tereddüt etmedi adam. Çünkü baktı ki şey gidiyor aşağıya. Ee, neydi para birimleri?
Ruble.
Ruble. Dedi ki faizi yüzde yirmi şey yaptı. Bizden dediler ki ya bak gördün mü onlar da yüzde yirmi gösterdi. Biz de bir şey. Sonra faizi yüzde on yediye indirdiler. Sonra yüzde on dörde indir, indirdiler. Ve şimdi de yine indirmişler. Ee, yüzde dokuza mı indirdiler? Kaça indirdiler en son? Yani yüzde dokuz buçuktan yüzde yirmiye çıkartıyorlar. Şu anda tekrar yüzde on bire indiriyorlar. Ve de rubleye bakıyorsunuz, o yerlerde olan ruble savaşın başlangıcında toparlıyor. Yani zaten şu anda Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Ruble toparladı. Ukrayna parası toparladı. Bir tek Türk lirası aldı başını gidiyor.
Ruble dolar karşısında son dört yılın en yüksek seviyesindeymiş. Bak adamları düşün, bütün dünya izole etti. Ambargolar, şeyler, kararlar, birileri daha geldi, şeyler falan. Her, öğrenciniz mi? Herkes şey yaptı. Ve de adamlar rubleyi öyle iyi yönettiler ki ekonomiyi. Artık nasıl gözleri varsa kadının. <laughs> Kadındı değil mi oranın <laughs> Maliye Bakanı? Ruble şu anda son dört yılın dolar karşısında en yüksek seviyesinde. Gelelim bir vefa haberine. Yavaş yavaş bununla bitirelim. Vefa haberi şu. Johnny Depp'le Amber Heard arasında bir şey var. Dava var biliyorsunuz. Herkes herkesin kirli çamaşırlarını seriyor ve şu anda en çok seyreden şeylerden bir tanesi. Ve de orada bu Amber Heard bacımız Johnny Depp'in eski e, sevgilisi olan Kate Moss yengemize bir iftira attı. <laughs> Öyle anlatayım. Kate Moss bizim Bodrum'daki Kate Moss ya. Geliyor ya sürekli Life Code'a şeye giriyor. Zayıflamaya. Dedi ki bu Johnny Depp dedi bir tek bana şiddet uygulamıyor. Kate Moss diye eski sevgilisi var, top model. E, onu da merdivenden ittiydi diyor. <laughs> Bunun üzerine ne olur? Genelde dersin ki abi şimdi aradan geçmiş bin yıl. Kate Moss olarak dersin ki bana ne abi, ben şimdi niye gideyim? Bodrum'a gelmişim. Zayıflamaya çalışıyorum, kilo vermeye çalışıyorum. Hayatımı yaşıyorum. Şimdi ne buluşayım, bulaşayım şeye. Yesinler birbirini dememiş. Ahdi vefa göstermiş. Demiş ki ya bir dakika, ben bir mahkemede tanık olarak çıkıp bunu yalanlamak istiyorum demiş. Yani bak Johnny Depp'le ayrılmışlar. Niye ayrılmışlar bilmiyoruz. Ama bir süre beraber olduktan sonra ayrılmışlar. Aradan geçmiş yıllar. Johnny Depp'in bütün kariyeri bitmiş. Hayatın en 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 kötü zamanında Kate Moss çıkıyor diyor ki Johnny Depp diyor beni itmedi diyor. Bırakın itmeyi kurtardı diyor. Hiçbir zaman da ondan şiddet görmedim diyor. Helal be dedim ya. İşte bu ya. İşte budur dedim ya. Ahd-ı vefa budur işte yani. İnsanlar güçlüyken en iyi zamanlarında yanında olmak değil asıl mesele. En zor zamanlarında sen yıllar sonra gelip bunu şey yapmak yani hani. Cüneyt Bey az daha bekleyin, faiz kararı beraber verelim. Samet Kavakoğlu. Ya Samet Bey. Faiz arttırırlar mı sizce? Bilmiyorum, bana arttırmazlar gibi geliyor.